Herkese merhaba, ben Q Technology'nin kurucusu Nicolas Desjardins'in avatarıyım. Erken çocukluktan gelen bazı reflekslerin günlük olarak duruşunuzu, duygularınızı ve tepkilerinizi hala etkileyebildiğini biliyor muydunuz? Doğumdan itibaren mevcut olan bu ilkel reflekslerin normalde büyüdükçe devre dışı bırakılması gerekir. Ancak birçoğu için aktif kalırlar ve kas gerginliğine, duruş dengesizliklerine ve duygusal aşırı duyarlılığa neden olurlar. İşte en yaygın üç duygusal refleks ve etkileri. Refleksin iyi entegre edilmediğini düşünmek için bu sorunların tam listesine sahip olmanıza gerek olmadığını unutmayın. İlk olarak Moro refleksi veya irkilme refleksi. Gürültüye aşırı duyarlılığa neden olur. Genellikle düşük yoğunluktaki sesleri görmezden gelememe, strese veya sinirsel yorgunluğa neden olur. Ani seslere, hatta küçük seslere bile aşırı tepki vermek. Sinir yorgunluğunun yanı sıra abartılı duygusal tepkilere de neden olur. Dokunma uyarılarına karşı aşırı duyarlılık, özellikle ani veya beklenmedik duyumlar, irkilmelere neden olabilir. Cilt uyarımına artan tepkiler nedeniyle dar giysilere veya belirli dokulara tahammül etmede zorluk, görsel aşırı tetiktelik, yoğun bir ortamda görsel uyaranları filtrelemede zorluk. Parlak ışıklara veya görüş alanındaki ani hareketlere aşırı tepki verilmesi, aşırı aktif amigdaladan kaynaklanan kronik stres duygusal tepkileri güçlendirir. Duyusal ve motor sistemlerin sürekli hiperaktivasyonundan kaynaklanan zihinsel ve fiziksel yorgunluk. Stresten sonra sakinleşmede veya sakinleşmede zorluk. İkincisi korku felci refleksi. Zorluklar karşısında sıkışmışlık hissine, kas sertliğine ve kronik kaygıya neden olur. Beklenmeyen dokunsal uyarılara veya istilacı olarak algılanan temaslara karşı donma reaksiyonları. Özellikle güvensiz olarak algılanan bir ortamda vücuda dokunulduğunda ekstremitelerde sürekli bir gerginlik hissi. Stres durumlarında tünel görüşü, çevresel uyarıları işleme yeteneğini azaltır. Refleksle bağlantılı oküler kas sertliği nedeniyle hızla hareket eden nesneleri takip etmede zorluk. Stresli durumlarda hızlı sözel veya motor tepki oluşturamamayla temsil edilen bilişsel tıkanıklık. Duyusal uyaranlarla ilişkili duygusal hafızayla bağlantılı kaçınma davranışlarının gelişimi. Genel kas gerginliğinde artış, hareketlerin akışkanlığının sınırlanması ve fiziksel yorgunluğun artması. Üçüncüsü tendon koruma refleksidir. Kalıcı kas gerginliğine, savunma duruşuna neden olur ve hareket kabiliyetini kısıtlar. Kas gerginliğinden etkilenen bölgelerde, örneğin bilekler, ayak bilekleri, artan baskı hissi. Çok dar ayakkabılar veya spor malzemeleri giymek gibi uzun süreli basınca karşı aşırı duyarlılık reaksiyonları. Uzayda duruş algısının değişmesi, çevreyle görsel uyumun etkilenmesi, postür dengesizlikleri nedeniyle vücut hareketleri sırasında sabit görüşü sürdürmede zorluk. Adaptif motor tepkilerini bloke eden refleks devrelerin aşırı aktivasyonuna bağlı kronik stres. Hiperaktif kas bölgelerinde boyun, trapezius, bel kronik ağrıların gelişmesi. Hassas koordinasyon gerektiren görevleri engelleyen ince motor becerilerinde bir sınırlama.
Q Technology nasıl yardımcı olabilir? Q Technology spesifik frekansları sayesinde bu ilkel reflekslerin altında yatan mekanizmaları şu şekilde hedefler. bir. Aşırı duyusal sinyalleri filtrelemek ve düzenlemek için prefrontal korteksin uyarılması. İkinci, limbik sistemi dengeleyerek güçlendirilmiş dokunsal ve görsel uyaran algısını azaltmak. Üçüncü, propriosepsiyon ve vücut farkındalığının iyileştirilmesi, doğal motor kalıplarının yeniden sağlanmasına yardımcı olunması. Q teknolojisini kullanmak beyninizin bu refleksleri sıfırlamasına yardımcı olarak duygusal dengenizi, rahat duruşunuzu ve daha iyi bir yaşam kalitesini yeniden kazanmanıza olanak tanır. Q teknolojiyi giyerek bu refleksleri nasıl yeniden bütünleştireceğinizi öğrenin. Testinizi bölgenizdeki sertifikalı bir test uzmanından randevu almak ve günlük yaşamınızı bugün değiştirmek için açıklamadaki bağlantıya tıklayın. Bölgenizde kimse yoksa en sevdiğiniz terapistler veya spor uzmanlarıyla konuşarak bize yardımcı olun. Belki onlar testçi olurlar. Belki kendiniz geleceğin neler getireceğini kim bilebilir?